Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme allimna bima yenfa'na ve enfa'na bima allamtena ya erhamer rahimin. Allahümme la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, sen bu aciz kuluna hakikatları söylemek, hepimize bu hakikatlarla amel etmek nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi amin diyen dillerimizi cehennem azabından azat eyle ya Rabbi. Amin. Değerli kardeşlerim, Rabbimin lütfuyla bugün İbrahim Suresi kırk üçüncü ayetten itibaren okumaya devam edeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Muhti'ine mukni'i ru'usihim la yerteddu ileyhim tarfuhum. İnsanların hepsi kıyamet günde kalktıklarında gözleri tam açılmış olarak karşıya kafalarını dik bir şekilde durmadan bakacaklar. La yerteddu ileyhim tarfuhum. Gözlerinin kirpikleri hiç açılıp kapanmayacak. İnsan biliyorsun, insanın gözü normalde her on saniyede ile yirmi saniye arasında bir defa aç kapa yapıyor, yapıyor. Ve temizliyor gözünü. Orada öyle bir şey yok. Ve efidetuhum heva. Kalpleri de tamamen gözlerine bağlanmış durumda. Dikkat ettiği yere bakıyor. Başka bir şeyle meşgul değil orada. Niye? Rabbil Alemin'in huzuruna kalktılar. Hesaba çekilecekler. Ömürlerinin karşılığındaki semerelerini alacaklar. Allahu Ekber. Ve endirin nase, Habibim insanları o günden korkut. O günü anlat. O günden biraz korksunlar, kendilerini hazırlasınlar. İbadetlerle ve takva ile Allah'a. Yevme ye'tihimul azâbu. O gün azap günü geldiğinde feyekûlüllezîne zalemû. Zalimler dünyada Allah'ı unutanlar, ibadeti yapmayanlar, Cenab-ı Allah'ın kulluğuyla ilgili bir şey bahsettiğin zaman geç onu geç diyenler, başka meseleye gidiyor bak hemen. Allahu Ekber ya.
Rabbena, orada diyecekler Rabbena, ey Rabbimiz diyecekler Cenab-ı Allah'a. Ahirna ila ecelin garibin. Bize az bir daha ömür ver. Biraz daha ömür ver de dünyaya gidelim, sana bir kulluk yapalım. Ecelin garibin. Nücib daveteke. Senin istediğin her şeyi yerine getirelim. Ve nettebi'u rusul. Peygamberlere de uyalım. Onların tebliğlerini de amel olarak kendimize işleyelim. Cenab-ı Allah ne diyor? Evelem tekûnü aksebtum min kabl. Siz daha önce imana yemin etmediniz mi kulluk yapacağız diye? Elestü bi rabbikum da Cenab-ı Allah herkes ne dedi? Galu bela. Herkes birden. Firavun dahi. Dünyada kafirlerin hepsi de ne dedi? Galu bela. Evet. Ama Cenab-ı Allah onların galu bela diyenlerin içinde Allah'a iman ettiğini ikrar eden için içinde kafir olacaklar da Allah biliyordu. O kötü yolu size seçecekleri biliyordu. Evelem tekûne aksartum min kablu mâ lekum min zeval. Ne oldu da siz verdiğiniz o sözleri yerine getirmediniz? Ve sekentum fî mesâkinillezîne zalemu. Daha sonra geldiniz, sizden önceki bana isyan edip de helak olan kavimlerin yerlerine oturdunuz. Biliyorsunuz Cenab-ı Allah kavimleri helak ettiğinde evlerini helak etmiyor. Saraylar duruyor olduğu gibi. Kimisini rüzgarla öldürüyor Cenab-ı Allah. Kimisini bir sesle öldürüyor. Bir ses geliyor, hepsi birden ölüyorlar. Nasıl bir ses ki artık? Nasıl bir rüzgar ki bu insanı? Sekiz gün yedi gece esiyor, insanları kupkuru yapıyor durduğu yerde. Kupkuru. A'caz-ı nahlin haviye. Sanki içinde hiç rutubet kalmamış bir hurma dalı gibi yıkılıyorlar diyor. Onlar da geliyorlar daha sonra kavimler diyorlar ki ha, filan kavim burada yaşıyordu. Koca saraylar yaptırmışlar. Daha halen kat kat saraylar var taşlardan. Çölün içinde. Ya. Betra bölgesine gidiyorsunuz. Yani katların her biri on beş on altı kat. on altı metre falan her katı. Nasıl yaptınız onları? Ne kadar emek sarf ettiniz, sarf ettiniz o çölde? Çölde kaya diye bir şey yok. Nereden getirdiniz bu taşları? Ne kadar zaman, ne kadar emek, ne kadar şey. Ondan sonra helak oldunuz gittiniz. Öbür taraftan gelen de aynı yerde yaşıyor, yine ders almıyor. Allah da onlara ile iletiyor. Bura falan kavmin yeriydi. Onları helak ettim diye başka bir peygamberle onlara tebliğ ediyor. مَا لَكُمْ مِنْ زَوَالٍ Ve sekentum fî mesâkinillezîne zalemu. Sizden önceki küfür yolunu seçenlerin helak olduktan sonraki memleketlerinde siz yaşadınız. Enfusekum ve tebeyyene lekum keyfe fa'alnâ bihim. Onlara nasıl bir azap verdiğimizi de size ilettik peygamberlerle.
Ve darabnâ lekumul emsâl, size örnekler verdik. Vakat mekerû mekrahum. Onlar bütün hilelerini dünyada yaptılar. Allah'ı kandırıyor zannettiler. Peygamberleri kandırıyor zannettiler. Ve indallâhi mekruhum. Onların bütün hileleri Allah'ın huzurunda ortaya çıkıverdi. Ve in kâne mekruhum letezûle minhu cibal. Onların hilelerinden dağlar dahi yok olurdu. O kadar büyük hileler yaptılar. Allah'a karşı, Allah'ın kullarına karşı. Düşünüyor musunuz? Yani bugün bazı ülkelerdeki Müslümanlara yapılan mazlame zulümleri, şu anda Çin'de, daha önce Rusya'da öyle zulümler yapıldı ki, daha halen insanoğluna bir zulüm şekli seçti, o şekli, şekli bulamazlar. O kadar enteresan zulümler yaptılar. Onun için gidiyorsun Orta Asya'da, Türkiye'de bir sürü insan zamanında memleketini terk etmiş gelmiş. Evlerini barkını bırak terk etmiş gelmiş. Sadece dinini korumak için gelmişler. Ecdadımız da onlara kucak açmış. Ve kardeşlerimiz olarak içimizde yaşıyorlar şu anda. Suriye'ye gidiyorsun, aynı kardeşlerimizden var. Ürdün'e gidiyorsun, aynısından var. Mekke'ye gidiyorsun, aynısından var. Bunların hepsi dinlerini korumak için ceketlerini alıp çıkanlar, her şeyi bırakanlar. Ama kazanan onlar. فَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ مُخْلِفَ وَعْدِهِ رُسُلَهُ. Şunu iyi bilin ki Allah peygamberleri kanalıyla verdiği sözlerden hiç geri dönmez. Ne söz verdiyse onu yerine getirir. İnna Allah azizun, Allah yücedir. Kimsenin desteğine, gücüne ihtiyacı yok. İntikam, intikam alandır Allah. İntikam bırakıyor ahirette. Sen dünyada Allah'ı sövüyorsun, yine bir şey yapmıyor Cenab-ı Allah çok zaman. Bırakıyor. İntikamını Allah, Allah ahirette veriyor. Ne diyor ayet-i kerimede? يَوْمَ نَبْتُشُ الْبَطْشَةَ الْكُبْرَى. O gün öyle bir darbe vuracağız ki hiç kimsenin aklına gelmeyecek darbeyi vuracağız. Niçin? İnna müntakimun. Biz intikam alanız diyor Cenab-ı Allah. Sen peygamberime söversin öyle mi? Sen imanlı müminleri kötü görürsün, onlara hile, onlara işlere almazsın, onlara işten kovarsın. Onlara hakir, hakaret yaparsın. Onları yalnız olarak görürsün dünyada. Zulmünü arka arkaya yaparsın onlara. Hepsi sana kalır mı? Hayır. Yaratanı senden intikamını alacak muhakkak. Onun namına. Ve o müminin yanında alacak intikamını da. Kulum senin için bak buna bu azabı vereceğim diyecek. Sen, sen cennetime, bu da cehenneme gidecek. Çıkış da yok. Allahu Ekber. Çıkış da yok demek ne demek biliyor musunuz kardeşlerim? Cehennemde ebediyen yanacak.
Ebediyen. Allahu Ekber. Allah. Yevme tübeddelül ardı gayril ard. O gün işte kıyamet gününde dünyanın şekli değişmiş olacak. Böyle yuvarlak bir şekilde değil, ağaçlar, nehirler, dağlar, tepeler olmayacak. Düpdüz bir arazi böyle. Yani tamam, herhangi bir engebe yok. Çukur da yok, tümsek de yok. Su da yok, bir şey yok. Düpdüz arada kalkacağız. Düpdüz arazide feidahum kıyamın yanında kalkıp herkes dip birbirinin dibinden kalkacak zaten böyle otlar gibi. Kıpırdayacak halleri yok. O kadar sık bir şekilde kalkacağız. Ve semavat ve berezû lillâhil vâhidil gahhâr. Bir ve kahhar olan Allah'a herkes onun huzuruna gelecekler. Ve teral mücrimîne yevme idin. O gün günahkarları, kafirleri göreceksin Habibim. Ey müminler, siz de göreceksiniz onları. Mukarranine fil asfat. Allahu Ekber. O mahşere kalkması yetmiyor. Allah'ın kontrolünde olması yetmiyor. Cenab-ı Allah ne yapıyor? Ellerini, ayaklarını, ellerinde boyunlarına zincirlerle bağlattırıyor. yetmiş zira kırk sekiz metre boyunda zincirle bağlanıyor insanoğlu. kırk sekiz metre boyunda. Nasıl bir zincir biliyor musunuz? Kızartılmış cehennemde kırmızılığı hiç gitmiyor. Ne demek? Hiç soğumuyor. Elleri kolları boynuna bağlanmış. Öyle bekliyorlar. Mukarranine bil asfal. Serabilun min katranın, elbiseleri katrandan onların. Öyle bir elbise giydirmiş ki Allah katrandan, içeride yandıkça dışarıya çıkmıyor hararet. İçinde devam ediyor. Ve tahşâ vucuhuhumun nar. Yüzlerine de cehennemin ateşi durmadan atılıyor. Liyeziyallah kullu nefsin mâ kesebet. İşte Allah orada her kul dünyada ne kazandıysa onun karşılığını görmek için geliyor. İnnallâh seri'ül hesab. Allah çok süratli bir şekilde hesaba çeken, cezayı hemen verendir Allah. Bak, bakıyorsun dünyada yüz sene yaşıyor adam, yüz sene ona mühlet veriyor adam. Kafir durmadan projeler yapıyor. Şu anda dünyada binlerce kafir var. Toplanıyorlar böyle özel anlarda, diyorlar nereye savaş yaptıralım filan ülkeye. Savaş için ne gerekir filan şey, hareket başlıyor. O ülkeyi mahvediyorlar bir şekilde. Kimyasal, savaşla veya silahlarla veya düşman getiriyorlar veya veya veya. Binlerce şekilde insanlara azap vermek için proje harcıyor, yapıyorlar, para harcıyorlar. O insanların Allah'ı yok mu? Var. İşte oraya geliyor.
Liyeziyallah kullu nefsin mâ kesebet. Dünyada kazandığın her şeyi ahirette göreceksin. Ne kazandın? Günah. Cezasını çekeceksin. Sadece dünyada tövbe ederek dönüp affettirilenler hariç. Diyelim ki sen üç sene, beş sene, on sene kötülük yaptın. Sonra da yaptıkların kötülük olduğunu idrak ettin. Tövbe ettin halisane bir daha yapmamak şartıyla Allah'a yalvardın. Allah da duan kabul etti. Cenab-ı Allah tüm günahlarını siler. Ben buradan şu mesajı vereyim bütün müminlere. Ey mümin kardeşim, eğer yaşıyorsan tövbe et artık. Ölü değilsin artık. Yaşıyorsun sen. Senin tövben reddedilmeyebilir. Çünkü Cenab-ı Allah ihlaslı tövbe edenlerin tövbelerini hiç reddetmiyor. Reddedilen kim? Yani tövbe edeyim de yarın yine falan yerde randevumuz var. O işi yine hallederiz. İçkimizi içeriz, kumarımızı oynarız falan filan. Kafasında yine duruyor. Öyle o tövbe kabul olmuyor. Tövbeten nasuha ne demek? Kendini yönlendiren bir tövbe tövbe edeceksin. O zaman fırsatı kaçırmamış olursun. Hâzâ belâgun linnâs. Ben insanlara tebliğ ediyorum diyor Cenab-ı Allah. Zorlamıyorum. İşte meseleyi öğrenin. Kıyamet gününde kırk sekiz metre kıpkırmızı bir zincirlerle, kızartılmış zincirlerle bağlanmak istiyor musun? Yoksa cennete mi girmek istiyorsun? Niye bağlıyor Allah? Cehenneme gidecek. Direkt atamaz mı? Atar. Öyle bir atıyor ki onları, yüz üstüne atıyor onları. Cehenneme giderken yürüyerek girmiyorlar. Cennete girenler yürüye yürüye giriyor. Melekler karşılıyor. V I P gibi en güzel şekilde selamun aleyküm. Allah'ın selamı, barışı sizin üzerinize olsun. Tıptum. Ne güzel yaşadınız dünyada diyor melekler. Udhuluha halidin. Ebediyen burada yaşayacaksın artık bundan sonra diyor. Karşılıyor melekler seni. Bir cumhurbaşkanından daha kıymetli bir şekilde karşılıyorlar. Niye? Sen hakiki kuldun dünyada. Kulluk yaptın. Karşılığını Allah verdi. Meleklere talimat verdi. Bunlar, bunlar, bunlar benim sevdiğim kullarım diye. Yüzünden okuyor zaten melekler senin. Hâdâ belâgun linnâs. Bütün insanlara bu benim tebliğimdir diyor Cenab-ı Allah. Ve liyunderû bihi. Bu ayetleri dinleyerek yola gelmeleri için diyor. Bırakmaları için kötülükleri. Ve liya'lemu bilsinler ki ennemâ huve ilâhun vahid. Bir tane ilah var diyor. İki tane yok. O bir ilahtan çıkıyor bu sözler diyor. Yani ben sahibiyim, orada da benim. Ahirette de benim. Burada da benim. Bu söz de benden çıkıyor diyor. Bela tebliğ ediyorum sana.
Ve liyundekkere ulul elbab. Kalp sahipleri, akıl sahipleri artık hatırlasın diyor. Unutmasın. Cenab-ı Allah süre verdi, af yolunu açtı, bekliyor seni. Ama yine de gitmezsen artık kendi hükmünü kendin vermiş oluyorsun. Rabbül Alemin bizleri iman edip yoldan ayrılmayan, eğer hatalarımız varsa hatanın üstüne itiraf edip dönen müminlerden eylesin inşallah bizleri. Affolan müminlerden eylesin. Bir de şu müjdeyi vereyim ki kardeşlerim, eğer bir müminin diyelim bir milyon tane günahı vardı. Onun hepsini Allah affetti. O bir milyon günahın yazıldığı yerlerin hepsini sevap doldurarak affediyor seni. Onun kadar sevap yazıyor, defterinde hiçbir günah göremiyorsun ahiret. Hep sevap olmuş. Onun için tövbetün nasuhanın faydalarından biri de budur. Hicr suresine geldik inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Ra. Tilke ayatül kitabil mubin. Bu Kur'an, bu ayet ayatül kitab, Kur'an'ın ayetleridir. Ve Kur'an'ın mubin. Kitabun ve Kur'an'ın mubin. Hem kitap hem Kur'an. Kur'an ne demek? Durmadan okunan demek. Durmadan okunan. Ne demek yani bu? Durmadan okunması gereken bir kitap. Kullar, bizler, bu kitap bizim hakiki kitabımız. Bize direkt gelen kitabımız. Hiçbir kul diyemez ki, şu anda yaşayan hiçbir kul, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu Kur'an indiği günden sonra yaşayan herkes, efendim benim Kur'an'la ilişkim yok diyemez. Bu senin direkt kitabın. Sana geldi, senin için geldi, cennete seni götürmek için geldi. Buna dikkat etmemiz lazım. Ve Kur'an-ı Mübin. Çok önemli bir kitap. Rubama yeveddüllezîne keferû lev kânû müslimîn. Kafirler çok temenni edecekler, keşke biz de Müslüman olsaydık da biz de Kur'an'a uysaydık diyecekler ahirette diyor. Derhum, bırak Habibim onları. Yekulu ve yetemetta'u, yesinler, yaşasınlar istedikleri gibi dünyada. Ve yulhiyumul emel, ümitleriyle meşgul olsunlar. Ya zaten benim kalbim temiz, boş ver namazı niyazı diyor adam. Ya senin kalbin temiz olsa namaz kılarsın zaten, beni Adem. Bir kabın içinde ne var o çıkar dışına. Değil mi? Kalbin temiz olsa sen kötülük yapabilir misin? Hırsızlık yapabilir misin? İnsanlara zulüm yapabilir misin? Yapamazsın. Kalp temiz değil demek. Ve ilhumul emel, kendi ümitleriyle, kendi emelleriyle yaşasınlar. Fesefe ya'lemun, yakında görecekler. Neymiş kulluk neymiş? Onların yaşantısı neymiş görecekler.
Ve ma ehleknâ min kariyetin. Biz daha önce helak ettiğimiz milletlere, köy ehillerine hepsine illa ve leha kitabun ma'lum. Onların her birine kitap gönderdik. Her memlekete peygamber gönderdik. Her peygamberlere bir kitap ve suhuf gönderdik. Ma tesbiku min ümmetin eceleha ve ma yestahirun. Hiçbir ümmet eceli gelmeden ölemedi. Eceli geldikten sonra da tehire de olamadı. Ne demek? Allah'ın takdir ettiği saatten fazla da yaşayamazsın, önce de ölmezsin. Ve kalu dediler ki ya eyyühellezî nuzzile aleyhi zikri inneke lemecnûn. Geldiler Habibim Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme. Ey Kur'an inen insan, sen delisin dediler. Allah, Allahu Ekber. Bırak peygambere uymak, ona, ona delisin dediler ya. Mekke'nin en akıllı adamına, dünyanın en akıllı adamına Allah'ın sevgilisine delisin dediler. لَوْ مَا تَأْتِينَ بِالْمَلَائِكَةِ اِنْ كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ. Eğer sen hakikaten peygambersen bütün melekleri karşımıza bir diz bir görelim onlar dediler. La ilahe illallah. Ya melekleri Allah diler, dilerse dizer. Cenab-ı Allah sizin içinizden tanıdığınız, okula gitmemiş, bir hocanın yanında okumamış ama ne sorarsanız bilen bir peygamber gönderiyor. Bundan daha büyük mucize olur mu? Hiçbir kitap, hiçbir kitap daha önce okumamış Resulullah kitabını. Hiçbir hoca da okumamış. Ne sorarsan sor. Tak cevabını veriyor hemen. Memleketlerinin en büyük alimleri dahi şaşırıyor onun ilmine. Bundan daha büyük mucize olur mu? Bir de ona deli diyorlar. مَا نُنَزِّلُ الْمَلَائِكَةِ اِلَّا بِالْحَقِّ. Biz diyor melekleri yeryüzüne bir görevle indiririz. Bir hak karşısında indiririz. Ve mâ kânû ile munzarin. Onlar diyor beklemesinler öyle bir şeyi. Melekler zaten yeryüzünde insanlarla beraber hareket ediyor. Ama gözlerimiz göremiyor. Her insanın iki yanında iki tane melek var. Yaptıkları iyilikleri, kötülükleri yazan melekler var. Kiramen katibin, iki tane melek. Ve Cenab-ı Allah o kadar güzel melek onlara görev vermiş ki sağ taraftaki sevapları, sol taraftaki günahları yazıyor. Sağ taraftaki komutan o emrediyor sol taraftakine. Sağ taraftaki sevap yaptığı zaman kul anında yazıyor. Günah işlediği zaman soldakine diyor ki yazma şimdi, biraz bekle diyor. Bir namaz vakti bekleyelim. Bir namaz ya ezandan bir ezana kadar bekleyelim. Belki tövbe eder diyor. Etmezse ondan sonra yaz diyor. Ne yazdırıyor? Bir günaha bir tane günah yazdırıyor bir suça. Ama öbür taraftaki, sağ taraftaki bir iyilik ettin, bire on yazıyor hemen. Sadaka verdin, bire yedi yüzden başlıyor. Bire bir vermiyor. Kimisine daha fazla diyor Cenab-ı Hak. İnna nahnu nezzelne zikri ve inna lehu lehafizin. Biz bu Kur'an-ı Kerim indirdik, Kur'an'ı biz koruyacağız. Burada Cenab-ı Allah o andaki yaşayanlara ders veriyor. Bir sürü peygamberler geldi, bir sürü kitaplar, suhuflar indi yeryüzüne ama hiçbirisi de sağlam bir şekilde kalmadı. Hepsi zalim insanların, dünyayı seven insanların tezvirine uğradı, taklidine uğradı. Şu anda dünyada hiç hakiki bir İncil ve Tevrat yok. Nereden biliyorsun hocam diyeceksin sen. Eğer hakiki bir Tevrat bir İncil olsaydı iman ederlerdi, direkt İslam'a gelirlerdi. Oldukları yerde durduklarından dolayı, İslam'a hiç merhaba demediklerinden dolayı demek ki İncil'leri yok ellerinde. Hakiki İncil yok. Hakiki Tevrat da yok. Çünkü bunlar da bu iki kitapta bilhassa Resulullah anlatılmış, İslam dini anlatılmış. Bu İslam dini ortaya çıktığı zaman gidin uyun diyor Cenab-ı Allah o ayet. O kitaplara. Ayet olarak. Ama gelen yok. Çok zor. Biz diyor Kur'an'ı indirdik, biz koruyacağız. Öncekileri niye korumadı Allah? Öncekilerini kullara bırakmıştı. Kullar da koruyamadı. Peki bundan sonra kitap gelecek mi? Gelmeyecek. En son kitap bu olduğundan dolayı bu kitabın tezvire uğramaması lazım. Ortadan kaybolmaması lazım. Yanlış bir kitap olup da Allah göstermesin, bir insan gelecek diyecek, ya Rabbi öyle bir şey ben görmedim Kur'an'da diyecek kıyamet gününde. Oysa şu Kur'an-ı Kerim sapasağlam duruyor. Neyle duruyor? Bu kitaplarla duruyor. Aynı zamanda milyonlarca insanın beyninde Kur'an-ı Kerim mevcut. Dört tane hafızı getirelim bir araya, hemen Kur'an'ı yeniden yazarlar. Allah'ın izniyle. Milyonlarca hafız var dünyada. Hiçbir dinde hafızlık yoktu. Hiçbir semavi kitap ezberlenmedi. Hep korundu, yazıldı, kullanıldı veya tezvir edildi, yok edildi. Ama Kur'an, şimdi telefonu açıyorsun Malezya'ya, diyorsun ki İsra suresinin birinci ayetini oku diyorsun, Sübhanellezi esra diye okumaya başlıyor sana adam. Kongo'yu arıyorsun yine okuyor. Diyor Kehf suresinin on dördüncü ayeti oradan okumaya başlıyor. Amerika'yı arıyorsun, orada bir Müslüman diyorsun mesela Vel Fecr suresinin dokuzuncu ayeti okumaya başlıyor. Aynı senin Kur'an'ın gibi. Aynı Kur'an çünkü. Tezvir yok.
Ve lekad erselnâ min kablike fî şi'il evvelîn. Biz daha önce, senden önce nice milletlere, nice peygamberler gönderdik Habibim. Ve mâ ye'tihim min rasûlin illâ kânû biyestehzi'ûn. Şunu iyi bil ki herhangi bir millete peygamber gönderdiğimiz zaman hemen istihza etmeye başladılar. Dalga geçmeye başladılar onlar. Yalnız seninle dalga geçilmiyor diyor yani. Herkese dalga geçtiler onlar. Kedâlike neslukuhu fî kulûbul mücrimin. İşte biz mücrimlerin kalplerinden geçenleri de biliyoruz. Onu da defterlerine yazıyoruz. La yu'minune bihi. Onlar peygamberlere iman etmediler. Kitaplara inanmadılar. Ve kad halet sünnetil evvelin. Çünkü öncelerinden geçen insanlar gibi onlar da inkar ederek, isyan ederek devam ettiler. Ve lev fetahna aleyhim bâben mines-semâ. Gökten onlar için bir kapı açsaydık diyor. Fezallû fîhî yercûn. Onlar oradan yukarıya doğru çıkarlardı. Lekâlû dediler ki innemâ sükkiret ebsâruna. Bizim gözlerimiz kapandı. Biz hakikati göremedik, hakikatleri göremedik. Bel nahnu kavmun meshurun. Biz sihre uğrayan bir milletiz dediler kendi kendilerine. Ve İslam dinini sihir gibi gördüler. Oysa İslam dini bir hakikattır. Allah Celle ve Kiram'ın Kur'an'ıyla ve Habibi Muhammed'in tebliğiyle güneş kadar açık, net bir dini inkar ettiler. Cenab-ı Allah da onların cezalarını ahirette bir bir verecek inşallah. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.